Merhaba arkadaşlar, Hisse Forum'dan hepinize iyi günler dilerim. 22 Ağustos 15.58 itibariyle 22 Ağustos Z raporunu açıklıyorum. Hürriyet Gazetesi gördüğünüz gibi %10.68 bir düşüş var. IS'de %2.5'lik bir artış. Aselsan'da eksi 2'deyiz. Sun TK'de eksi 2'deyiz. Tatgıda %20 artıda bugün satabiliriz. Türk İlaç %22 artıda satabiliriz. Cemtes %6'da dursun. MAKTK %13 dursun. Kalekim %14 dursun. Natural Gaz %30, onu bugün satacağız artık. Çünkü daha fazla beklemeye gerek yok. Gördüğünüz gibi iyi gidiyor ve şuradan tekrardan mesela haftalığına ve aylığına baktığımız zaman gayet iyi bir şey. %30'da kazanmışız. Çok da açgözlü olmaya gerek yok. Bu süreci takip edip bugün hatta ciddi manada takip edip kapanışa doğru da eğer bu trend yükselirse, çünkü borsa şu anda hafif bir düşüşte, bu %30 karımızı azaltmadan çıkalım diyorum. Yine baktığımız zaman Katmer %1 artıda, Bakfaş %13 eksi de, Ekser %3 artı, Parsan %17 eksi, Tezol %12 artı, Hatek %1 artıdayız, Teknosu da %4, Intem %12, Zorlu Enerji %20. Yani satabiliriz, bu da bayağıdır bekliyor. Aztek %1 artıdayız, Logo %13 eksideyiz, Oyakçı 17 artıdayız, ÖzKG artı 9, Gezinomi düşmüş. Gezinomi mesela dün daha iyiydi, keşke satsaydık. İşte 30'u 33 falan görmüştük, aç gözlükten yarın da gider mi diye satmadık. Normalde şuradaki trendi görmüştük. Oysa satsak güzel olacaktı. Bunu da bugün gün içerisinde takip edip %30 kârdayken satalım. Çünkü bu tarz hisseleri beklersek verdiğini geri elimizden alabiliyor. GLCV'yi %3 eksideyiz. Vesbe %2 eksideyiz. Ayen %4 artıdayız. Petkim %11 gayet güzel. Parkmi %18 artı. Civene %artı 5. Ya bu daha mesela yüksek noktadaydık. Bundan da mesela geriye doğru düştük geldik. Yani şuralarda satmadık. Sonuçta yapacak bir şey yok. Biraz daha bekleyelim dedik. Deva %44 harika. Bu yine tavan yapmış herhalde. Mesela Deva'da bilmiyorum 2 gündür tavan devam ediyor. İşte 3. günü beklemek mi lazım? İşte insan burada aç gözlüğüne dur demesi mi lazım? Yoksa borsa yükseliyor devam etmek lazım. Yani Deva şu anda %44 artıda. Biz elimizdeki malı satabiliriz ya da Gezinomi gibi yarın %4 daha düşük %40'a satabiliriz. Ofisem %60, o halka arz olduğu için onu bekletiyoruz. DMSAS %15, Genel %8 güzel. Çimsa %3, Kervan Gıda 8, Türk Telekom 11, Arslan 13, Enerji 0.82, Tınaztepe 25, Menderes Tekstil 8, DAK HL Holding, Dagi Holding %15 güzel. Bayındır. Bu da halka arz, bunu da bekletiyoruz. TRG %5, TurGG %3 eksideyiz. Uluon %12 gayet güzel. Big Chef %10 eksideyiz. Big Chef'e bakalım, bugün geride. Haftalıkta da geride. Big Chef bu şekilde devam etsin bakalım. Sarke'ye %3, PL Tur %12. Evet, bugün için bir yüksek bir şey yapmış. Gayet güzel.
Hisse Forum'a abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi günler dilerim.